Hepinize merhaba, ben İsmail Bayrak. Bugün sizlerle bir tane <laughs> PUBG Mobile diye diyecektim az kalsın. Farming Simulator 16 video çekiyoruz. Arkadaşlar böyle bayağı zenginledim ben. Şuradan hızlı giden bir tane traktör almamız gerekiyor. Ben şu New Holland'la CB J JCB ile arasında kaldım. Da Case Magnum'u mu alsam? Case Magnum. Bakayım. Alabiliyoruz. Kaç TL? Wow. Şu. Bu ne? Evet. Şuradan. Yok yok, oraya gitmeyelim. Oralar küçük. Arkadaşlar şey mi? Lamborghini mi alsam ki? Ben Lamborghini alayım. Hem çok güçlü hem de gayet iyi. Arkadaşlar Lamborghini aldık şimdi. Hadi. Evet, takamadık. Arkadaşlar daha yeni aldım, yanlışlıkla sattım ben bu pulu. Arkadaşlar elim mikrofona geliyorsa yani biraz ses kısıklığı olabilir. Telefon boyu biraz küçük olduğu için mikrofon değmemeye çalışıyorum. O yüzden de biraz kontrolü kaybedebiliyorum. Evet. Buradan mı geliyor ses? Buradan gelmiyor herhalde. Evet arkadaşlar getirdik. Bunu şimdi şeyini doldurmaya gideceğiz, ekme. Hemen şuraya götürelim. Evet, dolduruyor. Arkadaşlar bu ne? Altında da sanki tas bağlı bir tane. Bu ne? Suyun içine gidiyor mu? Oo. Az kalsın gidiyordu. Evet, gidelim. Döküyor mu? Deneyim bir. Hop, amca bize kızmadı.
Arkadaşlar bazı gereksiz traktörleri şeye çekeceğim, garaja. Mesela şu Lamborghini'yi garaja koyalım. Etrafta kalabalık olmasın. Ve şunu şöyle park edelim. Arkadaşlar evet, traktör koyduk. Şimdi başka gereksiz traktör var mı? Ona bakın. Ay, stair. Bu stair. Bunu da takılı olsun. Stair'a bunu takalım. Evet. Büyümüş mü bunlar? Arkadaşlar ışığı ben yakmıyorum. Oyun kendisi otomatikman yakıyor gece olduğunda. Arkadaşlar biraz daha büyümesi lazım bunun. Biraz ucunu alsam. Ay. Daha olmamış. Hoppa, sıra. Bunu çekelim ya. Çok. Oo, bayağı büyümüş bunlar. Bunların pişirme zamanı da gelmiş. Bu arada gelmemiş mi? Hoppa. Arkadaşlar. Orada bir tane şu magomu çekeyim. Aynen ya, bunu garaja çekeyim.
Arkadaşlar buradan ineklerin sütünü alacağız. Tabii şu okunu getirebilirsek. Hop. Kurutma makinesine de vurduk. Hoppa. Ha, %20. %100 olacak mı ki? Oo. 48. Bir daha bakayım. Arkadaşlar bunu şimdi şeye götüreceğiz. Yok yok, araba daha hızlı. Arabayla götürelim bence bunu. Bizim mavi arabamız nerede? Yola bırakayım mı şunu? Hop, çıkarttım araba. Nerede? İşte mavi araba orada. Hop. Evet. Arkadaşlar bu daha hızlı olduğu için. Evet, buna takalım. Evet, gidelim. Evet. Gidelim. Arkadaşlar şimdi bir de size hile göstereceğim. Tüm parayı harcayacağım. Bir tane hile göstereceğim size. Bir dakika. Şuradan tüm parayı harcayayım. Şu en pahalı traktör nerede? Evet, bir tane alalım. Yok yok, aynen.
Şu, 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 evet. Hayır. Hayır. Bu, hayır. Bu, hayır. Arkadaşlar evet, paramız bayağı bir azaldı. Buradan şimdi şuraya bu 10 dolara alıyorsunuz bundan.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli.
Evet, videoyu kapatalım arkadaşlar. Şimdi 7000. 7000'imiz var. Evet, bu 5000. Bura çok önemli. Bu odunculuk tarafı. Şu satın alma şeyle şu değiştirme şeyini aynı anda basıyorsunuz. Şöyle. Evet, şu aşağıda normalde 5 milyardı. Şimdi 338. Bunu aldık. Evet. Böyle bunu biraz şu hareket ettiriyorsun. Çünkü sattığınızda parası gelmez. Yoksa şuradan bir tane daha satıyoruz bundan 7000 TL'yi. Şuradan yine aynı şekilde hareket ettirelim. Arkadaşlar paramız bitti, satacak bir şey de yok. Şimdi bunların ikisini satalım. Evet, biraz para oldu. Ben hepsini böyle aldım. Beni siz de deneyin, çok kolay. Yani bunun 8 tane. Evet. Şimdi şuradan yok, daha çok alacağım. Bunu arkadaşlar satarken bazı yerlerini keseceğim. Evet, aldık. Hareket ettirelim. Oo arkadaşlar, bayağı bir ürün var. Şimdi şuradan gidip bir tane satalım ondan. Buradan. Arkadaşlar 7000 liraya. 7000 liraya bundan aldık. Hemen gidelim. Arkadaşlar kesebilirsem yani bundan sonraki tarafları keseceğim. Allah, evet. Olmadı. Arkadaşlar bazen zor olabiliyor bu. Hop. Evet, oldu. Hareket ettirelim. Arkadaşlar bu tarafları keseceğim. Kesebilirsem. Yok, olmadı. Hop. Hareket ettirelim. Hepsini böyle aldım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Diğer videoda bunların hepsini satın alıp size göstereceğim. Bunlar satmayacağım siz yokken. Ya satarım bunları. Aynen, bunların hepsi bütün ağaç kesme makineler doluyken diğer videoda gösteririm size. Görüşürüz.